Hepinize merhaba. Ses garip geliyor olabilir, biraz burnum tıkalı. Size anlatmak istediğim bir konu var. Animasyon yapmayı düşündüğüm oluyor ama genelde aslında böyle bir şey düşünmüyorum. Çünkü ee, zor iş. Ama ben hani bir YouTuber'sınız ve anlatmak istediğiniz bir olay olur ya, onu nasıl en iyi anlatırım dersiniz. Şöyle ki yani animasyon yapmak. Birisi bir şeyi animasyonla anlatırsa mı daha onu dinlersiniz yoksa oyunla anlatırsa mı? Animasyon yapmak bunun için aslında en iyi seçim. Ama bugün nasıl göstermek istediğim bu değil. Ha, bir de söylemem gereken bir şey daha var. O zamandır video atmıyorum. Bu nedenlerin arasında üşengeçlik ve sınav haftası var. Ama artık tatile girdim ve bayağı bir şey atabilirim. Hatta bir toplu video yapmayı bile düşünüyorum. Kendi otomatik tavuk işkence farmımı kurdum. Tamamen otomatik. Size sistemi de gösterebilirim. Tavuk vagon. Vagona basınca bakın bu redstone sistemini takip ediyoruz. Bu nereye götürüyor bizi? Bir tane şeye. Burada vagonlar var. Sonra aynı şekilde tavuğu takip ettiğimizde bu şey bizi nereye götürüyor? Tavuk şu. Bakın. Bu. Tavuğu hemen takip edelim. Bu bizi şuraya götürüyor. Burada tavuk yumurtaları var. Ki bunu burada bir ray sistemi var. Şöyle ki bu gülen surat boş verin. Evet, bir tavuk firması. Ne onun ne olduğunu merak ediyor musunuz? Tavuk cehennemine giren kapı diyorum ben buraya. Çünkü tavuk cehennemi çıkıyor. Ne herhangi bir yani pişmiş tavuk elde etmek için değil bu. Tamamen tavukları işkence ettirmek için. Hayır, gerçek hayatta hiçbir hayvana eziyet çektirmiyorum. Sadece yapacak video bulamadım ve YouTube'da gezinirken böyle bir şey görmüştüm. Yaklaşık iki sene önce ama bilmiyorum. Nedense hatırladım ve güzel oldu. Şimdi şunu bir izleyin. Ee, aslında doğrudan vagon koyunca gitmediği için, yani normal vagon şöyle yapmalıyız. Yani bir tavuğun yanında bir canlının yanında hareket etmezken o vagon veya tekne götürürseniz o canlı o şeye biner. Ben de hızlıca önce tavuğa sonra vagona basarak tavukları vagona bindiriyorum. Ve oradaki otomatik yani o ray sistemiyle oradan gidiyor bakın şimdi. Aşağıya bakın. Tada! Şimdi şu şekilde de göstereceğim size bakın. Tavuk vagon. Bu şekilde bu.
İçeride yanıyor. Yani bunun tamamen otomatik sistemini kurdum. Bunu niye yaptın? Cani falan derseniz haklısınız. Ama cani değil. İşsizin tekiyim yani. Yapacak bir şey yok. Ve son dönemlerde ne oyunlar ne de YouTube bana istediğim şey, neşeyi vermiyor. Niyeyse son dönemlerde çok fazla varoluş sahnelerimi sorgulaya başladım. Ve ben daha sekiz yaşında bir çocuğum. Ee, bir de benim bir insanların yüzünden de olabilir. Yani çeşitli sınavla girdiğiniz ve kazandığınız devlet okulu ama özel okulumsu bir şey. Cumartesileri gidiyorum. Ve şöyle bir şey var ki ben daha sekiz, dokuz, dokuz yaşındayken bana Einstein izafiyet teorisini öğretiyorlar. E eşittir M C kare. Açılımı şuymuş. Enerji eşittir cismin uzay ve zamandaki hızı mı, kütlesi mi, bilmem nesi. Öyle garip bir şeydi. Hatırlamıyorum. Ve şöyle ki bildiğiniz üzere benim şey yap, çektiğim hani o Minecraft serisi var ya. O seri çöp oldu. Baştan çekmek zorundayım. Çünkü oyunda bir hata olmuş. Ve benim eşyalarımı silmiş. Ve cebimde ne olduğunu hatırlamıyorum. Ve tabletimde yer kaplamasın diye altmış dört gigabaytlık depolama aldım var bu tablet. O videoları siliyorum. Yani elimde ne olduğunu hiç gram hatırlamıyorum. O yüzden dolayı seriyi, o ilk videoyu silmeyeceğim ama yani böyle bir açıklama yapayım dedim. Ya farklı bir video çıkarsa birdenbire bu şekilde derseniz cevabım bu. Yani şu şekilde bu kötü denk geldi bu şey, bu olay. Bu beni biraz kötü hissettirdi açıkçası. Pek hiç iyi olmadı. Ama şu kısa bir süre önce haberim oldu ve güzel bir oyun olan Car Parking var. Onu çekebilirim. Poppy Playtime Chapter iki mobile gelmiş. Ben de onun ücretsiz indirdim. Nasıl yaptığımı sakın sormayın. Gerçi onun videosunu çektim zaten. Onun ilk iki oyunun videosunu çekeceğim. O dört oyundan oluşuyor. Dördüncüsü ne derseniz dördüncüsü son oyun. Mommy Long Legs'in bizi kovaladığı saklambaç. Yani Musical Memory ve Huggy Wuggy'yi ilk bölümde, Statues ve Hide and Seek'i de şeyde ikinci bölümde çekeceğim. Ya da dört, he, dört bölümde olabilir, bilmiyorum. Çünkü uzun videolar çekersem YouTube'a yüklenmesi elli milyon yıl sürüyor. Ve sorun şu ki o uzun videoları YouTube'a yüklenene kadar silemiyorum. Ve tabletimde bayağı bir yer kaplar onlar.
Tabletim ölür açıkçası. Yani altmış dört gigabaytlık bir hafıza olduğu için yani. Ama şöyle bir sorun var yani tabletin, bu bir tablet, o oyunları nasıl kaldırıyor derseniz de şu cevabı vereyim. Poppy Playtime'in mobildeki grafikleri çöp gibi. Ama bu şimdi şöyle bir olay değil yani. Hata diyemem buna çünkü mobil işlemcilerin kaldırabileceği en düşük en düşük seviye bu. Mobil cihazların işlemcilerinin en düşük seviye o kalite ve bu gerçekten kötü bir durum. Bir saniye. Heh. <laughs> Neyse daha, daha iyiyim. Hayır, böyle hapşırmıyorum. Sanki hapşırasım oldu ama o yüzden yaptım. Böyle hapşırmıyorum, merak etmeyin. Yani olay şu. Böyle bir sistem kurdum ve bilmiyorum. Ablama bir animasyon videosu yaptırabilirim. Neyse, şunlara, şu tuşlara son bir kez basacağım ve o zaman hepinize patates selam.